Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Uzun zamandan sonra mı desem acaba, ilk defa Roblox videomu hatırlamıyorum ama bir aydır, hatta bir aydan fazladır video atmıyorum arkadaşlar. Onun için hepinizden özür dilerim. Karantinanız nasıl gidiyor yazabilirsiniz ve okul uzaktan eğitim yapanlar uzaktan eğitimin nasıl gittiğini yazabilir mi arkadaşlar? <clears throat> Yazabilir. Bu koronavirüs belası başımıza geldi arkadaşlar. Çok fazla Türkiye'de vaka oluyor ama bu vakaları koronavirüse yakalanmamak için evden çıkmamamız gerekir. Evden çıkmayın o yüzden. Arkadaşlar bugün Hide and Seek oynuyoruz. Yani saklambaç oynuyoruz. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Bu şey bitene kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Bitince geleceğiz. Arkadaşlar geldim. Dışarıda ezan okunuyor. Yani o yüzden biraz şey olabilir. Ya fazla ses gelebilir ama şimdi ezan bitiyor zaten. Arkadaşlar harita şu anda seçildi. Workshop seçildi. Şu anda az param var bu hesabımda. Seçilme ihtimalimiz az olduğu için seçilemedik. Şimdi buradan çıkalım. Hop, yanlışlıkla yere düştük. O zaman ne yapsak? Ben hep bilinen yerlere gitmeyeceğim. Çünkü oralardan daha rahat buluyorlar. Ben şuraya gideceğim. 38 saniyemiz kalmış arkadaşlar. Hızlıca gidip şey yapmamız lazım. Hemen, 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 hemen. Yukarı çıkalım şuradan. Şuradaki yere girelim. Uf. Evet. Burası şu anlık iyidir. Bakalım şimdi spectate yapalım. İnşallah gelmez benim olduğum yere. Aşağıda adım farkı da yazıyor zaten arkadaşlar. Ben buradayım, beni görmesin diye. Ah, aşağı indi. İnşallah buraya gelmez. Evet, şu anda buraya gelmiyor. İlerliyor. Farklı bir yere gidiyor.
Ya arkadaşlar bakın bir tane adamı yakalayacak. Ana ne kadar yüksek yükseldi. Adam burada hiçbir şey yapmıyor. Çok kötü oynuyor sanırım şu andaki it. Ay işte şey. Yakalayan. Heh. Öldürdü ama adamı sonunda. Şimdi bizim olduğumuz yere geldiğini sezersek hemen kaçacağız buradan. Adam bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şu anda bize yaklaşıyor. Bayağı yaklaştı. İnşallah buraya gelmeye çalışmaz. Heh, tamam, adama gelmeye çalışıyormuş. Adam buraya gelmezse sıkıntı yok. Buraya gelmeyi düşünmez ama adamı da öldürdü şu anda. Hadi bakalım, bu şu anda çok yakınımızda adam. Buraya çıktı. Buradan diğer tarafa atlayacak derken atlayamadı. <gasps> Buraya geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Uzaklaştı. Uzaklaş uzaklaş. Git. Bu videoyu kısa tutmayı düşünüyorum çünkü benim de uzaktan eğitimim var biraz sonra. 1.30'da. Ben şu anda videoyu 1.15'te çekiyorum. Orada yeni kulaklık aldım. İnşallah kalitesi belli oluyordur. İnşallah ses kaliteli geliyordur. Hadi bakalım, adam zıpladı bir yerden bir yere ama anlamadım. Adam bizden çok uzak şu anda. Rahatız ama her an gelebilir. 5 kişiyi yakalamış adam. Yani 25 CR kazanmış. Ben yakalayan olunca çok kötü. Lan! Lan! Lan adam ne yaptı? Adamı... Abi bu kadın... Ay adam... Aa adamı... Ne oldu lan demin? Adam kadın diye bir şey oldu. 6 kişiye yakaladı demin ki kızı da yakalamış. Yani 30 CR kazanmış. Bayağı kazanmış. Ben yakalayan kişi olduğumda çok kötüyüm bu oyunda. Gerçekten. Aa şurada bir tane adam var. Koysana o adamı. Kerkem DLF'ne bir şeyler bir şeyler. Adama doğru gittiğini fark etti. Yalnız bize doğru geliyor. Allah. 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 Öldür onu, öldür öldür. Heh, vallahi bize geliyor. Heh, kaçtı. Ay gitti, uzaklaştı. Arkadaşlar 36 saniye, 35 saniye kaldı turun bitmesine.
Çok iyi. Çok az kaldı bitmesine ve bizi yakalamaya teşebbüs daha etmiyor. Yani bizim yere gelmemize ki 19 saniyede bizim oraya gelmesi mümkün değil. Zaten gelmiyor da. 400 adım var aramızda. Çok fazla. Şimdi etrafta biraz gezineyim ben. Çıkalım şuradan. Son saniyelerde çıkabilir miyiz? Çıkabilecek miyiz? Çıktık. Evet, aşağı atladık son anda ve 10 krediyi kazandık. 4 kişi kalmış ve biri de biziz arkadaşlar. İsim nedeni Yusuf olarak kaldı. Onu değiştireceğim. Fire Soul Yusuf yapacağım. Ethan'ın yatak odası çıktı. Burada bayağı saklanacak yer ama ben o bariz yerlere girmeyeceğim. %8.7'lik bir şansımız var şu anda olma ihtimalimiz. Yalnız biz olabiliriz. Oh. Tamamdır, biz olmadık. Bizim olmamıza çok çok az vardı. Arkadaşlar üstümüz Jix. Şimdiki nereye gitsek? Lan bay bay yapmayın. Neyse ben de yapayım bari bay. Ben koşuyorum arkadaşlar. Bilindik yerlere girmeyeceğim. Şuraya gitmeyi düşünüyorum. Ya da şu gitarın olduğu yere de gidebilirim. Evet, gitara gideceğim ben. Gitar. Vallahi bak sana yetişeceğimi bilmiyorum. Sen mi yaklaşıyorsun acaba bana? Tamamdır, gitarın yanına gittik. Şimdi tırmanacağız gitara. Tırmanalım hadi. Lan tırmanılmıyor buna. Tırmanıldı. Lan! Lan niye tırmanılmıyor buna? Allah ben bittim. Kaç Yusuf. Kaç Yusuf. Kaç Yusuf. Altına gir gitarın. Arkasına gir hadi. Allah'ım inşallah beni görmüyordu şu anda. Bana geliyor gibi duruyor. Tam uzaklaştı. Ben şu gitarın arkasında şöylece bekleyeceğim. Ama bana geliyor gibi duruyor. Bana geliyor evet. Gitara mı geliyor? Yok yok, adama gidiyormuş, tamam. Oh. Yakın bir zamanda benim buradan kaçmam lazım. Ya ben gördüğümde bir tane adam buradan en tepesine çıktıydı ya gitarın. Ben niye çıkamıyorum? Neyse. Ben burada kalayım. Kendimi sağlama alayım. Hadi. Gelmezsen buraya çok sevinirim. Ayı. Bakalım nerede şu anda?
<gasps> Ay lan Hiranur. Bir tane adam geldi yanımıza ya. Yerimizi belli etti. Allah buraya geliyor. Beni bulacak. Spectating'den çık. Yanımda adam. Vallahi yanımıza geliyor. Uzaklaştı. Allah aşkına ben burada kazanırsam bu oyunu helal olsun bana. Bana geliyor gidiyor bir şeyler oluyor ya. Git uzaklaş buradan ya. Saklanamadan kazanmak istiyorum bu oyunu şu anda. 4 kişiye ebeledi şu anda. Benim bu tur arkadaşlar son olacak. Çok az kaldı benim uzaktan eğitimime. Allah aşkına gelme. Allah aşkına gelme, git. Git. Zaten arkadaşlar şey süremiz de az. Mobizen'in şey süresi. Kayıt süresi de az. Taunt yapmayacağım bu tur. Yani başta sadece yaptım. Burada bir daha yapmam herhalde. Allah buraya mı geliyor? Burayı nasıl tahmin edemiyorsun dostum? Arkadaşlar ben şu gitarın oradayım. Çok çok tatlı duruyor ayımız. Ama yanımıza yaklaşınca hiç öyle değil. Bize geliyor, onu izleyeceğim. Arkadaşlar şu gitardayız. Bu, aha şurada birisi olabilir mi lan? Ana bir sonraki videoda oraya giderim ben artık. Allah adam nereye gitti? Allah adam bir yere gitti ama. Buraya her oyunda ebeler çıkıyor ama hiç kimse yani orada olmuyor, bu kadar iyi kimse o değil zaten. <gasps> Dur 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 dur. Benim oraya gelme. Benim oraya gelme. Geliyor vallahi buraya geliyor. Oh gelmiyor. Sen niye habire yukarı çıkmaya çalışıyorsun kardeşim? Baktın yukarıda kimse yok, bırak ya. Tamamdır. Yakalayamadı, helal olsun bana. Ben biraz dolanayım etrafta. Oh. Gidelim şuralarda. Taunt yapalım.
Arkadaşlar 10 kredimizi de aldık. Yaşadık bu oyunda. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.